Merhaba minnoş matematik sever. Ben Matematik Rasyonel sayfasından İrem Hocam. Nasılsın? Umarım çok iyisindir. Şu an ikinci temaya geçtik. İkinci temamızın adı kategorik veya nicel veriye dayalı istatistiksel araştırma süreci. Hazırsan videomuz başlasın. Evet, öncelikle tanımları okuyarak başlayacağız konumuza. Veri toplama ve bu verileri yorumlama sürecine istatistik diyeceğiz biz bundan sonra. Veri araştırma süreci şu aşamalardan oluşacak. Gel hadi bunlar hangi aşamalar birlikte inceleyelim. 1. İstatistiksel bir araştırma gerektiren konu belirlemek. Öncelikle konuyu belirleyeceğiz. Daha sonra bu araştırma için bir araştırma sorusu belirleyeceğiz. Tamam. Araştırma sorusuyla veriler elde edeceğiz. Araştırma sorusunu yönelteceğiz ve veriler elde edeceğiz. Toplanan bu verileri özetlemek ve görselleştirmek. Daha sonra verileri topladıktan sonra nasıl yapacağız bunu? Sıklık tablosu, çetele, sütun grafiği, çizgi grafiği, nokta grafiği. Bu şekilde görselleştireceğiz verileri. Yapılan bu istatistiksel çalışmayı da son olarak yorumlayacağız. Evet, geldim. Kıyak bir bilgim var. Neymiş bakalım? Araştırma sorusu sonucunda toplanan cevaplara veri denir. Soruyu sordum, cevabını aldım. Bunun adı neymiş? Veriymiş. Çok güzel. Hadi gel örneklerimize bakalım. Önce şu araştırma sorusunu da bir inceleyelim tanımını. Bakalım neymiş? Bir gruba yöneltilen veri toplamak için sorulan sorulara ise araştırma sorusu denir diyeceğiz. Araştırma sorusu belirli bir veri grubuna sorulmalıdır ve birden fazla cevap alınabilecek sorular olmalıdır. Dikkat etmem gereken yer belirli bir veri grubuna sormak ve birden fazla cevap almak. Hadi gel örneklerimizi inceleyelim şimdi. Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdiği renk nedir? Bir araştırma sorusuna örnektir. Çünkü belirli bir veri grubuna sorulmuş ve birden fazla cevap alınmıştır. Şimdi kime sordum soruyu? Sınıfımdaki öğrencilere sordum. Belirli bir veri grubu var mı? Var. Peki cevaplar birden fazla mı? Evet, biri diyecek ki kırmızı, biri diyecek ki mor, biri diyecek ki beyaz. Yani birden çok cevap alabiliyorsam bu bir araştırma sorusudur. Türkiye'nin başkenti neresidir? Bir araştırma sorusu değildir. Çünkü tek bir cevabı vardır. Şimdi siz bir kişiyi durdursanız ve deseniz ki Türkiye'nin başkenti neresidir? Herkes size Ankara diyecektir tabii ki. O yüzden bu bir araştırma sorusu olmaz. Geldim sütun grafiğine.
Adımlarımız neymiş? Sütun grafiği oluşturulurken grafiğin adı oluşturulmalıdır. Örneğin bu grafik ne için yapıldı? Bir şirketin yıllara göre kar grafiği olabilir adı diyeceğiz. Eksenlere isimler verilmelidir. Örneğin bir eksenim karken diğer eksenim yıllar. Yani yılları göstermişim, yıllarda yaptığım karları göstermişim. Ölçekler eşit birimlere ayrılmalıdır. Örneğin ölçeğim nasıl ayrılmış? Onar onar artarak ayrılmış. Geliyorum açıklık, aritmetik ortalama, mod ve medyana. Açıklık nedir? Hadi gelin bakalım. Bir veri grubundaki en büyük değer ve en küçük değer arasındaki farka açıklık diyeceğiz. Yani bir veri grubumuz olacak. Buradaki en büyük ve en küçük değeri bulacağız. Gel sağ tarafta örneğimiz var. Şimdi en büyük değerimiz 25. En küçük değerimiz 10. Bu ikisini birbirinden çıkarttığımda bulduğum sonuç beni açıklığa götürecek. Yani cevabım 15 olacak. Geldim aritmetik ortalama. Bir veri grubundaki değerlerin toplamının o veri grubundaki veri sayısına bölünmesiyle aritmetik ortalama bulunur diyeceğim. Gel bakalım örneğimizdeki aritmetik ortalamayı bulalım yaşların. Şimdi 12'yi, 15'i ve 18'i toplayıp 3'e bölmem gerekiyor. Yani verileri toplayıp veri sayısına böleceğim. 12 ile 18'i topladım 30, 15 ekledim 45, 45'i de 3'e bölersem demek ki benim aritmetik ortalamam 15'miş diyeceğim. Geldim moda tepe değere. Bir veri grubundaki en çok tekrar eden değere mod denir diyeceğiz. Öğretmenim bunu nasıl aklımda tutacağım? Şimdi mesela siz gününüz nasıl geçiyorsa en çok o gün diyelim ki neşelisiniz. Ne diyorsunuz? Benim bugün modum yüksek ve ben neşeliyim. Yani siz gün içerisinde hiç mi üzülmüyorsunuz? Hiç mi canınız sıkılmıyor? Sıkılıyor. Ama o anki kim daha fazlaysa, hangi duygu fazla geliyorsa ne diyorsun? Modum odur diyorsun. Soruları da bu şekilde aklında tutabilirsin. Gel bakalım sayılar vermiş. Verilen veri grubunun modunu bulalım demiş. Yani en çok tekrar eden sayıyı soruyor bana. 12'den 2 tane var. 13'ten 1 tane var. 14'ten 3 tane var. 15'ten 1 tane var. Kim daha çok tekrar ediyor? Tabii ki de 14 sayısı daha çok tekrar ediyor. Modu 14'tür diyeceğim. Aa, kıyak bir bilgim var. Neymiş burada? 12, 12, 14, 14, 15, 15. Bakın her birinden ikişer adet mi var? Evet. Gibi bir veri grubunda her sayı eşit miktarda tekrar ediyorsa modu yoktur diyeceğim. Yani her şey eşit sayıdaysa o veri grubunun modu yoktur diyeceğiz. Bu da benden size bir kıyak bilgi gelsin.
Evet, geldim medyana, ortanca değere. Bir veri grubunda sayılar küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralanmasından sonra ortadaki sayıya medyan denir diyeceğim. Evet, şimdi medyan neymiş ona bakalım. Medyan meydandan aslında aklımıza da gelebilir. Şehirlerin ortasında meydanlar olur değil mi? Bakın şehrin tam ortasında. Veri grubunun tam ortasında da medyan diyeceksin. Bu da benden sana bir kıyak bilgi olsun, aklında böyle tut. Gel bakalım, küçükten büyüğe sıralanmış veri grubunun medyanını bulalım demiş. Bize zaten sıralı şekilde vermiş. Şimdi bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan götürdüm. Ve en sonunda kim kaldı? 13. Yani benim medyanım, yani meydanım <laughs> neymiş? 13'müş diyorum. Evet, konumuz bitmiş. Sıra sende, konuyla ilgili testlerini çözebilirsin. Umarım yardımcı olmuşumdur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.